Galatasaray'da yeni sezon öncesi hareketli saatler yaşanıyor. Galatasaray Torrent'in yerine OKAN Buruk'u göreve getirdi. Seçim süreci nedeniyle transferde rakiplerinin gerisinde kalan Galatasaray, açığı kapatabilmek için dört koldan operasyona başladı. Bir yandan orta alanı takviye etmek isteyen Sarı Kırmızılılar, bir yandan da kadronun yerli kalitesini yükseltmek için düğmeye bastı. Önceki gün İtalya'ya giden futbol direktörü Cenk Ergün'ün, A milli takımın iki önemli ismi KAAN AYHAN ve Mert Müldür için resmi temaslara başladığı öğrenildi. Ergün'ün, iki yıldızın formasını giydiği Sassuolo kulübüne paket teklif sunduğu ve pazarlıkların yoğun şekilde sürdüğü belirlendi. Alınan bilgilere göre hem KAAN AYHAN hem de Mert Müldür, kariyerlerini Galatasaray'da sürdürmeye sıcak bakıyor. Teknik direktör OKAN Buruk'un kadroda Kerem Aktürkoğlu ve YUNUS AKGÜN dışındaki yerli isimlerin direkt ilk on bir oyuncusu olmadığını düşündüğü ve bu nedenle hem Kaan ve Mert'in transferinin bitirilmesini istediği ifade edildi. KAAN AYHAN, geçtiğimiz sezon Serie A'da yirmi üç karşılaşmaya çıkarken bir gol attı. Mert ise Serie A'da otuz üç maçta görev yapıp bir asist yaptı. Her iki futbolcunun da Sassuolo ile sözleşmeleri iki bin yirmi dört yılında sona eriyor. Sarı Kırmızılı ekip, KAAN AYHAN ve Mert Müldür transferleriyle birlikte sekiz artı üç yabancı kuralında önemli bir avantaj sağlayacak. Kaynak Fotomaç.